Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Ons altının yorumunu, genel görünümünü paylaşmak istiyorum. Ons altını en son analiz ettiğimde dün ve önceki gün tam şu noktadaydık. Rakamsal olarak da bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan bölgesindeydi. Hatırlarsanız şu trendi atmış ve buranın geçmesi ihtimalinin düşük olduğunu bahsetmiştim. Yapısal olarak da bakın yapısal analizin gücü, yapısal olarak da alt trend desteğine kadar gelme potansiyeli taşıdığını belirtmiştim. Trend desteği de bin dokuz yüz kırk beşte onay mahiyetinde buralara kadar gelecek olursa da bin dokuz yüz yirmi bölgesini onay anlamı taşıyacağını ve ondan sonraki süreçte bu bölgenin kırılmasıyla beraber de bin sekiz yüzlü rakamlara kadar gelebilecek bir ons altını işaret etmiştik. Şimdi tabi bu işin e, ilginç tarafı hani yorumculukta diyelim. Şu kısmı görmeyin. Şurası yok diye kabul edin. Fiyatlar yukarıdayken bunu söyleyince yani anlam verilemiyor. Şimdi şu kısım yokken düşünün. Tam fiyatlar burada tepe noktada, burası sanki fiyat şu şekilde gidecekmiş gibi insan hissediyor. Yukarıya kaçacakmış gibi hissediyor. Ama trendleri, dirençleri doğru attığınızda, yapısal olarak doğru şekilde analiz ettiğinizde kaotik piyasaların nasıl başarılı şekilde öngörülebildiğini, ki biz işaret burayı yüzde elli bir olarak işaret etmiş, bu bölgeye kadar çekilmesinin muhtemel olduğunu belirtmiştik. Hem aşağı yukarı hemen her dalga bakın yapısal olarak yakalanabiliyor. Zaman zaman tabi hata yapıldığı oluyor, olur. Yani benim hata yaptığım çok zaman var. Ama e, yorumculukta analiz yaparken de sonuçta piyasaların neyle karşılaşacağını bilme şansınız yok. Sadece öngörüde bulunuyorsunuz. Yani fiyatların şu bölgeden işte kama hedefi olan buraya kadar tepki vereceğini. Yine fiyatların bakın üç tepe şeklinde bir, iki, üç, bakın bunu biliyorsanız, bu bilginiz varsa artık bu tepki hareketinin de bittiğini. Bakın bitti bu, yani bu tepki hareketi de bitti. bir, iki, üç. Bunları eğitim çalışmalarında anlatacağım. Yapısal analizde nelere dikkat ediliyor, nelere dikkat edilir, başarılı öngörü nasıl sağlanır. Tabi yorumculuk başka, traderlık başka. Onu da belirtelim. Yani oyunculuk başka, yorumculuk başka. Siz çok iyi analizci olabilirsiniz ama iyi bir yatırımcı, trader olamayabilirsiniz. Hırsınıza yenilirsiniz, kendinizi kaptırırsınız, para yönetiminizi iyi yapamazsınız, hesabınızı iyi yapamazsınız veya o andan çok eminsiniz ama aslında majör olarak ons altın aşağıyı gösteriyordur ama siz yukarı yönlü oynamaya devam etmiştirsiniz falan. Çünkü gün içerisinde o kadar sık, o kadar çok hareket eder ki beş dakikalıklar farklı gösterir, on dakikalıklar farklı gösterir, on beş dakika farklı gösterir. Bunda da temel unsur olarak büyük formasyon küçük formasyonu yener, döver diye ifade edelim. Büyük formasyon, büyük formasyon düşüş formasyonuysa Küçük formasyon omuz baş omuz yukarı doğru gideceğim dese bile artık gitmez. Şimdi burada da zaten bakın bir kısa vadede omuz baş omuz oluştu. Şu formasyonda. Şimdi bir arkadaşımız omuz baş omuzun yatay, bakın aynı bizim endeksin formasyonu. Dikkat ediyor musunuz? Endeksin şu anki ki durduğu formasyon. Yani yaklaşık işte son bir aydır endeksin aldığı şekil. Bakın sol omuz. Bu düşen hatlarda oluyor arkadaşlar. Arkadaşımız en tepe noktalarda omuz baş omuz olur. Aralarda omuz baş olur, olmaz dedi. E, aralarda da oluyor arkadaşlar. Aralarda bayrak formasyonu devam mahiyetinde oluyor. Tabii ki yani omuz baş omuz bir tepe dönüş formasyonudur. Tepe dönüş formasyonu doğrudur ama aynı hedefler bakın bu bölge için düşünüldüğünde burası da bir, yani şu bölge için bağımsız ele alanında bir omuz baş omuz görüntüsü içerisinde. Ve neticede buradan onay alacak olursa dediğim potansiyel olarak hemen derinliğini hesaplayalım. bin dokuz yüz doksan bölgesinden bin dokuz yüz elli bölgesine kadar aşağı yukarı elli yedi elli beş bölgesine kadar çekildi. Yani kırk beş doksan, evet. Yani yaklaşık işte kırk beş puan. elliden doksan kabul etsek doksanın küsürü de görmüştü. doksan üç doksan dördü de gördü. kırk puan diyelim. Düz kırk olsun. bin dokuz yüz elli yani bin dokuz yüz on bölgesine kadar şu formasyonun normalde hedefi var. Gelebileceği yer olarak trend desteği de burası da ama bu trend desteği tutmayabiliyor. Bakın buralarda da sarktı aşağıya yani. Her ne kadar burada bir trend desteği olsa da bu trend bambaşka. Yani buranın trendi değil, daha gerilerden gelen bir trendin karşılığı. Neticede şunun için bunu söylüyorum. Ayrıca bakın bir de şöyle bir yapı var. Dün bunu o videoda bunu da anlatmıştım. Yani beş parçalı yapıda bu tamamlandı diye. Bundan sonraki süreçte yine beş parçalı bir dalgalı en azından A B C şeklinde bir düzeltme gelmesi gerekir dedik. Ki bugün de yine aynı şekilde biz analizi çek yaptıktan sonra dün de evet analizi yaptıktan sonra sert bir şekilde ons altında geri çekilme oldu. O da zamansal olarak da tevafuk oldu. Yani bizim ons üzerinde bir etkimiz yok. Ama ciddi bir geri çekilme oldu ki ben buralarda o kadar işlem yaptım ama bu kısımdan yararlanamadım, onu söyleyeyim. Yani erken çıkmışım. Erken çıktım ve yararlanamadım. Hiçbir bana katkısı olmadı diye belirteyim. Kendi analizimden yararlanamama durumu var. Çünkü dediğim gibi yorumculuk başka. Yorumculukta öngörebiliyorsunuz fiyat hareketlerini. Ama yatırım yaparken risk almak istemiyorsunuz. Ya da bazen de zararda çok fazla duruyorsunuz. Ve kaybınız kazancınızdan daha fazla oluyor. Neticede hakikaten trend yönlü yatırım yapmak, trend yönlü trade etmek çok daha doğru olan bir şey.
Ama genelde bizde bütün K Y'lerde diyelim insan psikolojisi aslında. İnsan psikolojisinde şöyle bir robotlarda olmaz ama programlandıkları için insan psikolojisinde şöyle bir şey var. Şöyle indikten sonra, sert indikten sonra şu tepkiyi görüyor. Yani insanın aklı aynen şöyle diyor. Tamam diyor, bu bu şekilde gidecek. Halbuki ana yön bakın aşağı, e, ana yön aşağı gideceği belli. E, bu tip hareketler neticede aşağı olacağı için bir yerde sonra tekrar daha sert, daha hızlı kırılımlarla aşağı getirir ki ons altında da görüldüğü gibi bu oldu. Yani düşüşler ons altında devam ediyor. E, bu anlamda da yine başarılı öngörülerden bir tanesini dün gerçekleştirmiş olduk. E, ama bazen şu var, yani dediğim gibi analizler geç gerçekleşebiliyor. Yani hedefler, bakın bu kısımda yaptık ama bazen geç gerçekleşiyor. Yani bunu böyle oyalayabilirlerdi de. Şimdi mesela şunu da oyaladılar, şunu da oyaladılar. Burada da indirebilirlerdi. Daha tam aşağı indirmeden yukarı aldılar. Burada da şimdi bir tepki verip tekrar geri gelebilir ama tek tepkilerden kaçınılması gerektiğini tekrar ifade edeyim. Yani yönün yön beklenmeli. Tepki verecekse de versin ama yön aşağıysa buradan tepki oynamak yerine e, verecek olan tepkiden yöne doğru hareket etmek çok daha sağlıklı olur. Ara değerlerden girmek yerine, çünkü ara değerlerden girildiği zaman hepimiz zarar ediyoruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Orta, orta vadede ons altında zayıf görüntü esasında bakın ben epeydir işaret ediyorum. Şurada orta vadede bir elmas yapısına değinmiştim ve elmas yapısının kırıldığını ve bu sürecin biraz uzattıklarını belirttim. Şimdi bundan sonraki süreçte ons altında da devamı gelecek olan bir satış dalgasını görebiliriz ki borsalarda da benzer bir satışın artık zamanı geldi. S and P'de benim maksimum hedef noktam beş bin altı yüz, beş bin otuzdan bir düzeltiyorum, üç bin beş yüz otuzdan bir ufak düzeltme geldi. üç bin dört yüz seksene kadar. Daha sonra tekrar tepki verdi ve bugün yine zirveleri yokladı. üç bin beş yüz elli altmış civarında. üç bin altı yüze kadar gitme potansiyeli var ama ondan sonra ben S and P'nin üç bin üç yüz hareketini başlatacağını düşünüyorum. Daha sonraki süreçte tekrar zirve denemesi ve daha sonra daha sert bir kırılımla dalgalı bir yapı, yani tepelerde dalgalanmaya ve savrulmaya artık S and P başlar diye söyleyeyim. Yani yukarıda yüz yüz elli puan, aşağıda da iki yüz iki yüz elli puanlık bir marjda git gel hareketlerini S and P'nin yapacağını ve borsalardaki sert dalgalanmaların aslında altındaki bu sert dalgalanmaların bir yerde borsalardaki dalgalanmanın habercisi olduğunu düşünüyorum ben. E, korelasyon var mı derseniz ara ara bir korelasyon oluyor ama çok da böyle birebir bu düştü diye o düşmüyor. Ama yine de sonuçta bir değer, e, borsalarda bir değer, e, altında bir değer ve neticede borsalar çıktığı sürece altında değerli olacaktır. Borsaların düşmesi durumunda e, altında yatırım olan kişiler nakite geçmek istediklerinde burada altın kontratlarında satıp piyasadaki değerin düşmesini etki edebilirler. Böyle de bir durum var. Yani neticede tüm piyasalar iyi veya kötü birbirlerine bir şekilde bağlılar diye yorum yapalım.
Böylece bu konuyu kapatmış olalım. Durum bu arkadaşlar. Yani ons altın e, belirt, söylediğimiz en son yapmış olduğumuz analizden beri hareketine devam ediyor. E, hareket, bu tip hareketler de her zaman olacaktır. Esas olan şu ama e, yüklü kontrata girmemek ve kendimizi ara değerlerde ezdirmemek. En tepe noktalardan bile ne kadar emin olursak olalım kendimizi yıpratacak tarzda pozisyona girmemek ve fiyat yönlü hareket etmek, fiyatları izlemek en sağlıklı olan yatırım şeklidir. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan belirttikten sonra hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.